Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Frex Wine sistemini duyurmuştuk. Frex Wine'da ikinci çekimimizi yapacağız. Toplam yatırım tutarımız bin yüz T R X. Ee, bu sistemle alakalı demiştim ki biz bu sistemden amorti edeceğiz abi, kar da edeceğiz. Ee, ilk girenler gene kazanacak demiştim. Şu an hala geç değil. Biz ikinci çekimimizi yapacağız. Ee, şöyle baktığımız zaman total withdraw'ımız yetmiş üç T R X. Geçen bir yetmiş üç çekmiştik. Şimdi altmış üç çekeceğiz. Ee, sistem gayet basit arkadaşlar. Deposit kısmına geliyorsunuz. Size bir cüzdan numarası verir. Minimum iki yüz elli T R X. Ben Tron cüzdanıyla başlattım. Onu da göstereceğim. Onu da detaylı anlatacağım. Ee, çünkü Tron, Doge ve Litecoin, e, mining yapıyoruz. Withdraw'a geliyorum abi. altmış üç T R X'im vardı değil mi? Minimum tutarımız altmış T R X'ti. Ben abi, e, şöyle geldim. Withdraw dedim ve, e, hemen şey kodum oluştu. altmış üç T R X'im bana gelecek. Şöyle bir dashboard diyorum. Dashboard'da gördüğünüz gibi tekrar böyle kasmaya devam ediyor. Günlük iki nokta sekiz veriyor arkadaşlar. iki yüz elli Tron ve üzerine zaten minimum iki yüz elli Tron. iki bin beş yüz Tron'a çıkarsanız günlük üç virgül bir veriyor. Ee, yirmi beş bin Tron'a da üç nokta dört gibi bir rakam veriyor. Gayet güzel rakamlar veriyor. Ee, bizim şu an bin yüz Tron bir yatırımımız var. Yükseltebiliriz yatırımımızı. Ee, şöyle bir logout diyeyim. Ana sayfası bu şekilde. Dogetron Litecoin Mining diyor. Şöyle Türkçe'ye çevireyim sizin için. Ee, yatırım miktarınızı göre size ayıran havuzdan biri olan madenci cihazlarının birine sahip olun diyor. Doge, Tron veya Litecoin ile burada, e, mining yapabilirsiniz. Ödemeler hızlı arkadaşlar. Cüzdan numaranızla kaydoluyorsunuz. Ödemelerde sıkıntı yaşamadım. Burada, e, bilgileri var zaten sistemin. Sistemden şu an dediğim gibi ikinci çekimimizi yaptık. Ben kar edeceğimizden eminim. Ee, burada bizim Telegram kanalımız var. Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Videoya like atıp paylaşırsanız sevinirim. Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Görüşürüz dostlar.